Ee, biz kendimize dönsek mi artık, ne hale geldik, harabe gibi kalplerimiz oysa biz ne güzel çocuklardık. Çok doğru. Abi sıska Elraenn çıktım ben. O ne demek lan? Oğlum bak linklerinize tıklamayacağım. Bu ne? Ne olur bak, yiyecek seçimine göre hangi Elraenn'sin? Öyle bir şeyim var lan. Bu ne ya? Bu yeni mi bu? Twitch'te uzun süre yeni bak ismi kanalında söz etti. Bunu biz yapmış mıydık? altı ay önce yapmamışızdır. Kahvaltıyla başlayalım. Bakayım ben hangi Elraenn çıkacağım? Ha, kahvaltıyla başlayalım. Hangisini tercih edersin? Kuymak, tost, mısır gevreği, sağında yumurta. Kahvaltıda ne içmek istersin? Kahve. Kahvaltı sonrası bir meyve seç. Üzüm. Öğlene doğru biraz kuru yemiş. Of.
Ya sağında yumurta değil ama abi. Orada yok mu bir bazlama tostu?
Ya, ya burada olana göre söylüyorum oğlum. Antep fıstığı. Öğle yemeğine başlayalım.
Tost yok muydu?
Tostla bazlama tost aynı şey değil abi.
Ya ben tostçu değilim.
Olsun.
Bazlama yerim ama.
A!
Bazlama bir ayrı oluyor.
Öğle yemeğine başlayalım. Tavuk ızgara, penne, pizza, ton balıklı salata. Ton balıklı salata. <laughs> Yanında bir şey içmelisin. Kola. Beş çayı da bir şeyler atıştıralım. Waffle. Diğeri neymiş? Çek kale waffle. Artık akşam yemeğine başlayabiliriz.
Şişko Elraenn.
Ben direkt normal Elraenn çıkacağım şişman. Artık akşam yemeğine başlayabiliriz. Çorbanı seç. Terbiyeli bal kabağı çorba. O ne lan? Kremalı domates çorbası, sarımsaklı yayla çorbası. Şu ikisinden biri. Domates severim. İçine de kaşar rendeli. Yiyeceğin ek beyaz ekmek. O zaman başlangıçlar gelebilir. Mantı, pasta. Of paçanga. Şimdi ana yemeğini seç. Pat, patlıcanlı Ali Nazik hamburger.
Mantı varken paçanga mı seçtin abi?
Teksas'ta. Evet. Ben mantı mı paçanga mı desen bir kilo paçanga getiririm.
Saygım azaldı abi benim. Yani nasıl paçanga izlerken.
Ya, saygıma daha da izlemem.
<laughs> Bundan sonra da izlemem abi mantı varken.
Sikerler abi. Vallahi burada hepsini seviyorum ama hamburger. Salatayı da ekleyelim. Köz acılı ezme, yoğurtlu semizotu, marul salatası. Acılı ezme veya yoğurtlu semizotu. Ee, yoğurtlu semizotu. Son olarak tatlını belirle. Baklava, frambuaz, cheesecake. Sufle de çok severim. Cheesecake de severim ama fıstıklı baklava. Baya ben çıktım amına koyayım kendime. <laughs> Sağlıksız Elraenn çıktın. Yağ ve karbonhidratı biraz abarttığını görüyoruz. Böyle giderse kontrolsüz bir şekilde kilo alabilirsin. <laughs> Yeşillik yemeyi sevmiyor olabilirsin ama günlük diyetine onları da katman gerektiğini unutma. Çok fazla şekerli yiyecekler ve özellikle gaz içeceklerden biraz uzaklaşmalısın. Ayrıca günlük olarak egzersiz yapmaya hareketi. <laughs> Ben ya. Kardeşim benim bak şeyi de gömüyorum oradan. Burada
Altında şey yazıyor değil mi? Bu arada Tuğkan abi selamlar. Hani o sana özel bir sonuç algoritması varmış orada.
Hay Allah'ım ya.